Merhaba arkadaşlar, ben Metehan. Bugün sizlerle birlikte Minecraft PlayStation üç Edition otuz dokuzuncu bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Evet, buradan çıkmam gerekiyor ama ayağıma sanki bir şey bağlanmış gibi hissediyorum. Ayağıma bir şey bağlanmış gibi hissediyorum. Bu mu bağlanmış? Sök, çıkart, çık. Çık. Şu gemiye bin. <coughs> Nereden gideceğim başka? Oh. Bak, bir dakika. Şuraya bir geçeyim de ne varmış ne yokmuş oradan araştırayım. Buna mahsur kalmam da. Geceyi geçirecek bir yer bulayım bari. Hiç yoktan iyidir. Bir dakika. Bir dakika, bir dakika, hayır sakın düşme. Bu ne? Gemi var burada. Aa, anladım. Şimdi buradan düştüysem buradan kurtarırım diye düşünüyorum. O zaman o gemiyi oradan kurtaramam ki ben. Şimdi ne yapacağım? Geceyi nerede geçirsem? Hiç bir fikrim yok. Burada ev mi? Hiç mi ev yok? Hiç mi bir yer yok burada? Burada hiç mi ev yok? Hiç mi kalacağım bir alan yok burada? Hiç mi imkansız yer burası? Hiç mi kalacağım bir yer yok burada benim? Var. Bakayım burada ne var? Merak ettim bakayım burası neymiş. Evet, burada altınlar falan şeyler falan bulunmuş. Burada kazılıyor. Burası herhalde bir maden yeri. Çünkü madenciler kalıyor herhalde büyük ihtimal burada. Ama olsun, ben de bir gece geçir, geçirmem gerekiyor çünkü. Bir şeyim yok. Mecbur geçireceğim çünkü e, Chica'yı bulmam lazım. Sonuçta kaç yıllık eşim o benim. Ben onu onsuz yaşayamam. Ben onu seviyorum. Onun, onunla yani yaşayacağım tabii ki. Bulduğumda hesabını da soracağım, sen beni niye terk ettin, ben sana ne yaptım diye, ama tabii ki de yani affedeceğim. O benim eşim ne de olsa, o bana hiç kötülük yapmadı bugüne kadar. Niye yapsın ki zaten? Yani bunu yap, yapacağı, yapacak bir gerekçesi de yok. Yani bir de şeyi sorayım bakayım, Springtrap'la ne yapıyormuş yine? Kamera görüntülerinden izledim diyeyim. Kim yine neler yapıyormuş? Yine bu teknenin şeyleri yine gidiyor. Gerisin geriye şeyleri. Gerisin geriye yine kontrolü kaybetmeyin de uçmayayım şuradan. Hayır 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 sakın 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 sakın. Ha. Tamam, bu sefer doğru gittik. Kalsın. Yok. Bu sefer yeni tekne almam gerekecek.
Vallahi şurada yaşayanlara mı sorsam acaba, ne bileyim ya. Allah Allah. Ee, merhaba, ben size bir şey sormak istiyorum. Ee, şimdi, e, şimdi ben eşimi kaybettim. Ee, iki haftadır yok. Ee, onu arıyorum. Gece geceyi gündüzüme kattım, onu arıyorum. Ee, siz görmüş olabilir misiniz? Ee, eşinizi bir tarif edin. Ee, dün gece yani bilmiyorum, bir tane kadınla bir tane adam geldi ama siz gene de bir şey yapın. Ama gerçi turistlermiş ama bilmiyorum. Ee, gene de şey e, siz tarif edin. Bir de sarı renkli bir e, elbisesi var. Bir de pantolonu var. Ayakkabısı işte. Bir tane de kafası işte yeşil böyle. Yani kafa işte şapka diyelim düz. Ha, sizin eşiniz mi o? E, yanında bir tane adam vardı ama. Adam mı vardı? Bu böyle beyaz, böyle parçacıklı olan kıyafetli biri mi? Evet evet. Ee, böyle siyah, böyle işte grimsi e, bir şapkası var. Anladım. <laughs> Teşekkür ederim. Allah Allah. Anlamadım gitti. Niye yalan konuşuyorlar ya? Niye bunun onunla Springtrap'la birlikte olsun? Yalan konuşuyorlar ya. Durduk yere yine yalanlar söylüyorlar. Yalandır yani, benim eşim öyle bir şey yapmaz. Hayır. Ne oluyor? Hayır. otuz dokuzuncu bölüm sonu.